Evet, Bahattin abi kabak kemaneyi sevdiğini söyledi. Ercan Hocam da kabak kemaneden bir eser paylaşacak. Bahattin abi, istediğin bir şey var mı?
Kimi?
Ercan Hoca'dan.
Benim mi?
Evet. İstediğin bir eser var mı? Sevdiğin?
Ben ona teslim oldum diyorum.
Oo.
O sanatını kendini bana ispat edecek.
Peki. Söz Ercan Hoca'da. Sözlerini biliyor musun hocam?
Enstrümantal çalalım abi.
Yok, ben biliyorsan hatırlat bana, ben söyleyeyim. <laughs> Gönlüme ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım oy. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım oy. Evvel bağban idim dostun bağında. Evvel bağban idim dostun bağında.
Gel, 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 gel.
Ayva gibi neydi?
Ayvalardan.
Ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım oy.